Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, biz daha önce bu babamın köyü, ben şu anda ben oynuyorum. Arkadaşlar, ben daha önceden benim köyümüz geçti. Çok güçlendik arkadaşlar, oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar, şimdi saldırmayalım, çok para yok bunda. Oo. Bu da para vermek saldıralım. Arkadaşlar, çok da bir şey yok ki saldırsak. Oo. Bir şeyleri hep yan yana koymuş. Çok kötü yapmış. Böyle direkt alırlar. Oo, arkadaşlar. Çok fena köy. Çok zor ama. Bunda ganimet var da. Neyse. Ben de biraz güçlü birisini bulalım galiba. Arkadaşlar, oyunda hiç kimse elinde para tutmuyor. Çünkü adamlar geliyor, bütün parayı alıyor. Saldırarak. Biz de saldıracak kişi bulamıyoruz. Arkadaşlar, burada arkadaşlar çok kötü köy yapmış adam. Oo, bak bu iyi. Buna saldıralım. Bir adam olmazsa arkadaşlar bu kahramanlar olmaz. Onlar kahramanlar. Vurun, vurun, parçalayın.
Oğlum parçalayın. Arkadaşlar kazanamadık da neyse bayağı kazandık. Hepsini kazansaydık daha iyi olurdu. Arkadaşlar şimdi şey yapalım, ödül vermiş. Al al, hepsini alıyoruz arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar.